Avrupa'nın yıllardır üst üste en çok satan motosikletlerinden, scooterlarından bir tanesi tekrardan Türkiye'de S H yüz yirmi beş. Fakat işi bayağı bir zor. Çünkü P C X'in Türkiye'de oturmuş bir kitlesi var ve S H ondan daha pahalı. P C X'i yerinden etmek bayağı bir zor. Tam bir Honda genetiği taşıyor. Hani oyunlarda böyle barlar vardır ya, aracın işte performansını gösterir, viraj kabiliyetini, hızlanmasını, son hızını gösteren böyle barlar vardır. Honda genel olarak bu barın hep tam ortasını hedefler. Tam en optimumda olduğu yeri hedefler. P C X'de bunun çok güzel bir örneği. Az yaksın, çok gitmesine gerek yok. Amortisör yumuşak olsun, konforlu olsun ama viraj kabiliyeti çok olmasa da olur. İşte motor bloğu dayanıklı olsun, işletmesi kolay olsun gibi gibi bütün böyle her şeyin nispeten ortada olduğu bir scooter. S H bu maddelerden bazılarını geliştirmiş, bazılarını biraz daha öteye taşımış. Ben de P C X'le kıyasladım. Aslında baktığınızda stil olarak da Dio'nun biraz daha gelişmişi, biraz daha lüks versiyonu gibi duruyor diyebiliriz. Tasarımla başlayacak olursak alışılagelmiş tasarımın birazcık daha dışında, biraz daha Avrupa'yı bir tipte. Piaggio'lara daha çok benziyor. Bu tasarım Avrupa'da sevilse de ülkemizde pek tercih edilmeyen tarafta. Ön farda L E D kullanılmış. beş tane bölüm var yan yana. Sağdaki ve soldaki ikisi kısa hüzmeli far için, ortadaki tek bölümde uzun far için kullanılmış. Ben aydınlatmasını hem uzun hem kısa hüzmeli far için beğendim açıkçası. Ya uzun yine çok uzağa aydınlatacak şekilde değil ama nispeten uzun farı açtığınızda da bir değişiklik hissettirecek ölçüde kuvvetli. Yerdeki yansıması da tam olması gereken yerde. O yüzden far performansı açısından ben memnun kaldım. Stop'a gelecek olursak da stop'ta da yine L E D kullanılmış ve gayet şık, gayet o arka tarafı dolduran güzel bir stop var. Sinyaller de burada hem stopa hem de ön gövdeye entegre edilmiş. Dışarıda böyle ayrıca duran bir yapısı yok. Önde de arkada da sinyaller L E D olarak kullanılmış. Kadrana gelecek olursak da iki bölmeli bir kadranımız var. Üst tarafta hız, işte saat, yakıt, kalan işte depo, onları görebiliyoruz. Bir de ek olarak kalan menzilimizi görebiliyoruz. Anlık yakıt tüketimimizi görebiliyoruz. Bir de odometre, yani motosikletin mevcut kilometresi kaç binde olduğunu görebiliyoruz. Alttaki küçük ekrancıkta da trip bir ve trip ikiyi görebiliyoruz. Bu tripler içerisinde ortalama kaç yaktığımızı görebiliyoruz. Bir de ek olarak S H'ta çekiş kontrolü var. Onu da oradan açıp kapatabiliyoruz. Kontrolcülerde de bu üst ekranı ve alt ekranı farklı tuşlarla yönlendiriyoruz. İşte Info A ve Info B tuşları var. Info A üst ekranın arasındaki geçişleri yapıyor. Alttakileri de Info B tuşu geçişlerini yapıyor. Bu tuşlara basılı tutunca da işte sıfırlama işlevini gerçekleştiriyoruz. Tuşların kalitesini ben beğendim açıkçası. O tuşun basma hissiyatı gayet güzel, gayet kaliteli duruyor. Sol taraftaki kontrolcülerde uzun kısa far tuşumuz var ve buna bağlı olarak bir yarım basmalı olarak da selektör tuşumuz var. Onun altında korna tuşumuz var. En altta da sinyal tuşu var. Klasik yine bu Honda'nın geçtiği hani sinyalle kornayı takla attıralım, farklı olsun tasarımı burada da mevcut. Onu ben pek beğenmesem de artık kabul etmemiz gerekiyor maalesef ki. Sağ tarafta da start stop tuşu var. Bir de marş tuşu var. Yine dörtlü flaşöre yer verilmemiş maalesef ki. Dörtlü flaşörün olmadığı her videoda, her motosiklette bunu söylüyorum. Dörtlü flaşör kesinlikle olmalı. Buna ek olarak yine bir olmayan şey de scooter incelemelerinin vazgeçilmezi artık el freni. Bence bütün scooterlarda bir el freni düzeni olmalı. İşte önceki eski scooterlarda bu çözüm bir mandalla yapılıyordu. Fren manetini sıkıyorsunuz, mandalı da taktığınız zaman fren yapılı vaziyette kalıyordu. Bunda da maalesef ki yok. Bence kesin olmalıydı. Hatta ben bu konuyu kurye arkadaşlarla da konuştum. Bunu gören tabii ki dikkatini çekiyor. Aa, Honda'nın yeni scooter'ı mı filan. Şimdi onların da ilk bakışta gördüğü bir dörtlü flaşörün olmaması, bir de bu el freninin olmaması. Hatta o da bir anısını anlatmıştı. İşte motoru park etmiş, siparişi götürmüş, motor yerde baygın yatıyor. Çünkü orta sehpaya alabileceği bir zemin yokmuş. E, öyle bırakayım gideyim demiş. Ondan sonra scooter'da bayılmış. S H'ta anahtarsız çalıştırma da mevcut. Bunu bir kademe açtığımızda da seleyi buradan açabiliyoruz yandaki tuşlarla. Sele altı fena değil. Bir tam kaskı buraya sığdırabiliyorsunuz. Benim kask biraz yapı açısından gıcık olduğu için tasarım açısından buraya onu sığdıramadım ama standart tipteki bir kask buraya sığıyor. Yalnız yanına interkom taktıysanız, interkom da biraz böyle tombikse o zaman da sığma konusunda bir problem yaşayabilirsiniz. Ama standart düz bir kask buraya sığıyor. Sele altını Honda ikiye bölmüş. Ön tarafta kask için bir yer var. Arka tarafta da böyle ufakça bir oyuk var. Bu oyuğa da işte eldivendir, bezdir, şudur budur onları koyabiliyorsunuz. O bölmeyi yapan ortadaki ayıraç da aküymüş. Aküyü ayak altından buraya almışlar. Bu da yine o kurye arkadaşla konuşmam sırasında beğendiği bir mevzuydu. Çünkü e, akü bu ayağın altında standart, hani genelde scooterlarda olan yerdeyken alttan oradan buradan su alabiliyor. Şimdi yağmurlu havalarda, kötü hava koşullarında bunu kullanırsanız işte o botlarla şapır şupur bindiniz, oradan içeri su sızabiliyormuş. O da akü başlarının oksitlenmesine bir şeylere sebep oluyor. Akünün burada olması o açıdan daha iyi. Bir de tabii ki e, buradaki döşemeleri bilmem neyi sökmenize gerek kalmıyor. Seleyi kaldırıyorsunuz. Tık, vida şeyleri var. Üstten basıyorsunuz, çekince geliyor. O şekilde aküye kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Ha bir de sele altında U S B portu var. İnternet sitesinde bunu Type-C olarak yazmışlar. Ama benim şu anda test ettiğim bu scooter'da bildiğiniz U S B tipinde bir port vardı. O yüzden belki yeni gelecek olanlardadır ya da farklı modeldedir. Daha güncel modeldedir. Onu bilemiyorum. Bu senenin ilk gelen partilerinden bir tanesi bu. Seleyi açtığımız tuşun üstünde de depoyu açtığımız tuş var. Benzin deposunun kapağını. Buna bastığımızda böyle yana doğru kayarak açılıyor. Ben bu stili beğendim açıkçası. Böyle güzel bir hava katmış. Ancak bunu böyle açık unutup bacağı atarsanız içeri onu kırma ihtimaliniz yüksek. Bir de bu mekanizmalı böyle katlanır matlanır bir şey. O biraz pahalıya mal olabilir. Depo kapağı da açtığınızda böyle elde kalıyor. Bir yere koyamıyorsunuz. Mesela P C X'te bunu koyabileceğiniz bir oyuk var. Maalesef bunda hiçbir yer yok ve böyle selenin üstüne koyuyorsunuz. Keşke bari bir yuvasını yapsalarmış. Bir de burada bu tip scooterların vazgeçilmezi olan bir askımız var. Bu askıya da işte böyle e, bakkala çakkala gittiniz, poşetleri astınız, hemen bacak arasında seleyi açmadan, işte top case'i açmadan pratik oluyor. Ayak koyma yerine gelecek olursak da çok fazla bir yer yok maalesef ki. Tam böyle ben motosiklet çizmesiyle kullanıyorum. Onun uyacağı kadar bir yer var. O yüzden geniş böyle salon salomanje değil. Önde de ayak koyacak yer yok maalesef ki. Hatta bunu şöyle göstereyim. Buraya benim, hatta şöyle tam fitlediğim zaman bu şekilde oluyor. Yani yanında böyle bir parmak dışarı çıkmaya bir parmak boşluk var. O da aklınızda bulunsun. Zemini bu arada çok güzel yapmışlar. O böyle çıkıntılar var, küçük iğnecikler var. Ayağınızı orada tam olarak yakalıyor çizmeyi, botu. Hiç böyle kenara oraya buraya kaymıyor. O açıdan da güzel olmuş zemini. Test için aldığım bu scooter'da gözünüzden kaçmayan bazı aksesuarlar da var. Öncelikle bu ön cam. Yani biraz daha uzun olsa artık içeride sigara içme yasağı uygulanacakmış. O kadar uzun. Şimdi bunu sevenler de var ama ben bu kadar uzun camı açıkçası hem görsel açıdan hem de güvenlik açısından çok mantıklı bulmuyorum. Görsel açıdan zaten ortada. Güvenlik açısından da şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi benim şurama kadar geliyor. Ben hani bunu böyle kullandığım zaman şuraya kadar geliyor. İçeride yankı var hani. Öyle bir cam. Şuradan sonrası benim görüş alanımda olduğu için siz bu camı bir süre kullandınız, sildiniz, işte tozla birlikte bu çizildi, bir şeyler geldi başına. O zaman karşıdan vuran farlar burada bir yansıma yapıyor ve görüşünüzü bayağı bir kısıtlıyor. O yüzden de hani bu kadar uzun camı tercih etmemenizi tavsiye ederim. Cam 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 olarak bahsediyorum da bu aslında hani plexi, plastik bir malzeme. O yüzden bu çizilmeler ya da aşınmalar üzerinde yağmur damlalarında tutunması için bir zemin oluşturuyor. O yüzden yağmurlu havalarda vakit geçtikçe, yani bu eskidikçe daha fazla burada yağmur damlacığı görüyorsunuz asılı kalan. Bu da tabii ki görüşünüzü bayağı bir kısıtlıyor. O yüzden hani keşke dedim şu çıtaların bittiği hizada bitseymiş, o zaman tam olurmuş. Ama maalesef bu uzun. Hatta bazı insanlar da şey dedi. Aa uzun ne güzel işte hiç rüzgar almaz. Abi motora biniyoruz yani, scooter'a, motora. Burada rüzgar var. O kadar rüzgardan rahatsızsak arabaya bineceğiz. Üzerine bir difüzör daha takıp işte daha büyük cam takıp e, ne yapacağız? Arkada gelen arkadaşların da rüzgarını keselim. Böyle dalga kıran gibi rüzgarsız gidelim. Bunun biraz da olayı rüzgar, titreşim, şunlar bunlar. Neyse, bir diğer aksesuar da buradaki şu elcik korumalar. Bunları beğendim. Bunlar güzel iş yapıyor. Ele gelen rüzgarı bir miktar azaltıyor. Şu korumalar artı bu cam böyle bir soğuk bir havada bayağı otomobil konforunu size <laughs> yaşatıyor. O açıdan da güzeldi. Neredeyse önümü açacaktım yani, içeride o kadar sıcak oluyor. Ha, bu camla ilgili şöyle de bir önemli nokta var. Bunun buradaki uyarısında da yazıyor. Yani bu benim uydurduğum bir şey değil. Bu tarz özellikle de büyük camlarda park ederken dikkat edin. Güneş eğer buradan vurursa hani büyüteç etkisi seleyi yakma ihtimaliniz var. E, sele de yanarsa içinde de benzin, yani scooter içerisinde benzin olan bir taşıt olduğundan komple alev alabilir. Ya da buradan vuran bir güneş buradan yine aynı şekilde o taraflarda sıkıntı yaratabilir. Bunların hepsi bir ihtimal. O yüzden ona göre park etmekte fayda var. Son aksesuarımız da top case. Bunu da ben beğendim. Çünkü bir scooter aldığınız zaman genelde işte ufaksa da scooter top case'i biraz görüntüyü bozabiliyor. Bu top case görüntüyü bozmayan gayet güzel, gayet şık bir top case olmuş. Bir de akıllı sistemi var, işte anahtarla anahtarla bir şeylerle falan açtığınız bir sistemi var. Şu an bunda yok maalesef ki. Mekanizması henüz gelmemiş bununki. Alttan tıklatıp açıyoruz ama içerisi hem gayet geniş hem de sağlam duran bir top case. Yani sele altında ikinci bir kaska yer olmadığı için eğer artçı ile gezeceğim ben onun da kaskı koyacağım diyorsanız böyle bir şey şart. Burada tek kasklık hazne var. Ya da işte kaskı buraya attım, ceketi buraya attım. O şekilde anca bu böyle bir çözüm yapabiliyorsunuz. Teknik özelliklerine gelecek olursak da S H'ta tek silindirli sıvı soğutmalı on üç beygir ve on iki Newton metreye sahip bir blok var. Bu blok P C X'tekinin aynısı değil, farklı bir blok kullanılmış. Yaklaşık yarım beygir kadar daha fazla güç üretiyor ve bu beygiri de, maksimum beygiri de beş yüz devir daha erken veriyor. Ön tarafta otuz üç milimetrelik teleskopik bir ön çatal var. Arka tarafta da çift amortisör kullanılmış ve ön yükleme ayarı yapabiliyorsunuz kendi ağırlığınıza göre. Hem önde hem de arkada iki yüz kırk milimetrelik diskler kullanılmış. Ön tarafta çift pistonlu, arka tarafta da tek pistonlu Nissin kaliper var. S H'ın en büyük farklarından biri de jant çapı. Zaten çok bariz, siz de fark etmişsinizdir. on altı inçlik jantlar var. Honda'nın düşük hacimli scooter ailesi içerisindeki en büyük jant çapı. Ve bunun etkisi de direkt olarak sürüşe yansıyor. Depo kapasitesi yedi litre, sele yüksekliği de yetmiş dokuz nokta dokuz, yani seksen santimlik bir sele var. Bu sele birazcık yüksek bence. Yani o alıştığımız scooter'a oturunca böyle hop tabureye oturmuş hissi burada yok. Daha yüksek bir sele var. P C X'te ise yetmiş altı buçuk santimlik bir sele var. Yani aradaki fark hiç azımsanacak ölçüde değil. Sele yüksekliğinden bahsetmişken de oturuşunu da bir göstereyim. Ayağı attığınızda bu şekilde oluyor. bir seksen boyunda birisi olarak ayağım yere bu şekilde değiyor. Çok herkes kullanır diyebileceğim bir sele yüksekliğinde değil. Ben böyle tam limitteyim. Biraz daha kısaysanız ayak biraz havada kalabilir. Ya da böyle selede öne gelip <laughs> böyle numaralar yapabilirsiniz eğer boyunuz yetmiyorsa. Tam dolu ağırlığı yüz otuz dört kilogram, yani hiç fena değil. S H'ta hem önde hem de arkada disk olduğu için iki tarafta da A B S kullanılmış. Sitede kombine fren yazıyor ama ben hani deneyimlediğim kadarıyla kombine fren maalesef yok. Gerçi benim için ne mutlu ki, ama bazıları seviyor kombine freni. S H'ta bulunmuyor. Bir de çekiş kontrolümüz var. Yani güvenlik açısından nispeten donanımlı bir scooter. Eğer isterseniz bu çekiş kontrolü de açıp kapatabiliyorsunuz. Sürüş ve konfora gelecek olursak S H'ta beni en çok mutlu eden, sevindiren şey yol tutuşu oldu. Bu jant çapının büyümesi gerçekten sürüşte hissedilebilir bir farklılık yaratıyor. Yakın zamanda P C X'i de denemiş birisi olarak yol tutuşunun ciddi oranda arttığını ben burada gördüm. Bir de P C X'e oranla daha iyi amortisörler var. Çünkü ben P C X'te mesela benim boyda kilodaysanız yaylandığınızda dibe vurabiliyorsunuz. Bunda öyle bir durumla karşılaşmadım. Eğer öyle bir durumla da karşılaşırsanız ön yüklemesini biraz daha sıkabiliyorsunuz. Daha e, ağırlığınıza uygun bir yaya kavuşabiliyorsunuz. Genel olarak sürüşteki yol tutuş performansından ben memnun kaldım. Tabii ki bunda bir etken de üzerindeki lastikler Michelin'lerle geliyor, City Grip'lerle. Bu lastik ve e, amortisör kombinasyonuyla, jant kombinasyonuyla gayet sağlam basan bir scooter var. Motor performansına gelecek olursak da işte genelde şu soru var akılda. Ben P C X'te arasında yaklaşık on on bir bin lira gibi bir fiyat farkı var. Performans farkını hissedecek miyim? Açıkçası çok hissedilebilir bir performans farkı yok. Yani S H P C X'ten daha iyi gidiyor gibi bir durum yani varsa da hissedilebilir bir ölçüde değil. Açıkçası ben e, çok atak bir scooter olduğunu da düşünmüyorum. Biraz daha ağırbaşlı, biraz daha böyle yol tutuş ve nispeten parça kalitesi odaklı bir scooter var. Fren konusuna gelecek olursak da ben frenlerini beğendim. İyi tutan bir zeminde frenlere de biraz asılırsanız stopiye bile gelebilecek tarzda bir frene sahip. O da denendi. Hatta böyle dizim şuraya vurdu. Bu kapağı da uçurdum buradan. O yüzden fren açısından beğendim. Sadece arka fren Özellikle düşük hızlarda biraz çabuk kilitleniyor. Yani bu üzerindeki disk biraz büyükçe olduğundan hani ön ve arka disk ikisi aynı çapta. O yüzden hani bazı durumlarda fren gücü buraya fazla gelebiliyor. Onda da hani düşük hızlarda çabuk kilitleniyor. O da bir ek not. Şöyle bir durum var. P C X'te benim şikayet ettiğim konulardan bir tanesi arka frenin kampana olmasıydı. Burada bunu da düzeltmişler. Arka taraf disk frene dönmüş. Çok daha iyi. Hem dozajlama açısından hem e, bakım açısından. Çünkü kampana daha kapalı bir sistem. İçerisini temizlemek için böyle jantı söküyorsun, işte o tatavalara giriyorsun, temizliyorsun, ediyorsun. Burada disk olduğu için yandan balata spreyini sıkıp sistemi temizlemek daha kolay, daha mümkün. Bir de kampananın fren performansı da tabii ki disk fren kadar iyi olmuyor. E bir önemli noktada kampana hani içi yiye yiye bitirdiğinde jant değişiyor. Burada disk değişiyor. O da tabii ki bir artı. Bazı şikayet edilen noktaların giderildiği bir scooter var. O yüzden hani akıllardaki en büyük soru P C X ile arasındaki o on bin lirada neler var? İşte mesela disk fren bunlardan bir tanesi. Jant çapının büyümesi bunlardan bir tanesi. Ayna konusuna da gelecek olursak ben bu aynaları beğendim açıkçası. Arkayı güzel gösteriyor. Yani bir negatifliğiyle karşılaşmadım. Ultra bir pozitif, aman tanrım ne gördüm arkayı gibi bir durum da yok. Gayet işini yapan bir ayna var. Olması gereken yerde. Dirsekleri işte e, kolu şu hafif iç noktada gösteriyor. Onda da hani zaten benim de aslında nispeten sevdiğim bir şey. İçeride dirsek görüp geri kalanını arkayı görebilmek benim de alışkın olduğum bir ayna kullanımı. O yüzden ben beğendim. Yine scooter'da akıllardaki sorulardan bir tanesi de titreşim. Dururken var. Hani tam durduğunuzda ya da orta sehpaya aldığınızda bir titreşim var. Onu hissediyorsunuz. Seyir halindeyken rahatsız edici bir titreşim yok. Ne ayakta, ne elde, ne kolda, hiçbir yerde bir titreşim hissetmiyorsunuz. Ama hissettiğiniz bir şey var, o da sele. İyi sert bir sele var. Selenin sert olmasında nispeten güzel olan amortisörler tolere ediyor ama belli bir süreden sonra gerçekten rahatsız edici boyuta ulaşabiliyor selesi. Yani ben şöyle bir bir buçuk iki saat aralıksız sürdüm. Bir yerden sonra böyle bir ya birazcık ağrıdı dedirtebiliyor. P C X'in bu konudaki avantajı da selesi biraz daha yumuşak ama amortisör de fazla yumuşak olduğu için buna göre tak tuk tak tuk vurabiliyorsunuz amortisörün dibine. O yüzden hani bu seleye bir çözüm üretmek gerekebilir eğer alıp da uzun süreler kullanacaksanız, uzun saatler boyunca. S H'da dikkatimi çeken bir diğer konu da şanzımanın, yani varyatörün daha geç boşa alması. Bu şöyle bir önemli nokta. Yokuş aşağı iniyorsunuz diyelim. Freni sıktığınızda bazı motosikletler, bazı scooterlar hemen boşa çekiyor. Yokuşun ortasında kırmızı yanıyordu. Ha, yeşile döndü, tamam gazı açayım dediğiniz durumlarda şak diye bir anda oturuyor şanzıman. O da yani şanzımanın, işte içerideki kayışın vesairenin genel sağlığı açısından çok iyi bir durum değil. Burada hem Şanzımanın genel sağlığı, varyatörün genel sağlığı açısından hem de frenlemeye nispeten bir miktarda olsa yardımcı olması açısından bu olay güzel olmuş. on beş on altı kilometre hıza kadar salmıyor. Ondan sonra yani bildiğiniz scooter tipinde salmaya başlıyor. Dikkatimi çeken bir diğer konu da gaz kolu. Gaz kolu birazcık uzun geldi bana. Yani zaten motosiklet çok agresif bir bloğa sahip değil. Çok öyle gaz tepkileri sert bir blok değil. O yüzden hani gaz kolu uzun olunca böyle çevirdikçe çeviriyorsunuz, çevirdikçe çeviriyorsunuz. Biraz daha kısa olsaymış belki tepkilerini daha hoş bir hale getirebilirmiş. Motor bloğunun genel performansı fena değil. Gidiş açısından ya çok cansızmış demedim. Çok cansızmış demedim ama biraz daha güçlü olsaymış dedirtiyor. Çünkü neredeyse aynı güçlerde P C X'i daha rahat e, yürütebiliyorken jant çapı büyüdüğünde yol tutuşunda avantaj olan şeyin bir dezavantajı da hacim ve ağırlık büyüdükçe çekişin birazcık azalıyor olması. Yani açıkçası sürüşlerde şöyle bir iki beygir daha olsaymış, iki Newton metre daha olsaymış dedim. yüz yirmi beş C C değil de yüz elliliği gelseymiş çok keyifli bir hale gelebilirmiş. S H ilk hareketten itibaren son hıza kadar gayet böyle lineer şekilde akan bir scooter. İlk kalkışı da agresif değil. Sonraki orta devirlenmeler de çok agresif değil. Yani belli, stabil, huzurla, huşu içinde seyahat edebilmeniz için yapılmış bir scooter gibi. Şöyle bir durumda var. Yanlış hatırlamıyorsam seksen üç seksen dört kilometreye kadar ivmelenme bir devam ediyor. Orada böyle bir yavaşlıyor. Ondan sonra tekrar devam ediyor. Muhtemelen orada işte varyatörün limitine geliyor. Dişli oranı gibi düşünün. Oranın limitine geliyor. Oradan sonrası da devirle devam ederek hani belli bir yere kadar varyatör getiriyor. Oradan sonrasında devir devralıp tekrar bir ivmelenme başlıyor. Oradan sonraki son hıza kadar artık kesiciye kadar yolu var. Viraj konusunda da şöyle bir mevzu var. Yüksek süratlerde, yani seksen ve üzeri süratlerde P C X'te birazcık böyle amortisörden <laughs> dolayı yaylanma yapabiliyordu. Bu o konuda daha stabil ki arkayı da sıkarsanız daha da stabil hale gelebilir. Nispeten yüksek hızlar için S H'ın yol tutuşunu beğendim. Gelelim incelemelerin en çok merak edilen kısmına. Son hız, yakıt tüketimi ve fiyat. Bir arkadaşımın söylediğine göre S H yüz yirmi beşin son hızı yüz yirmi iki kilometre. Ve bu, bu cama rağmen arkada da top case varken. Yani fena değil, bu hacimde beklenen ölçüde diyebilirim. Yakıt tüketimine gelecek olursak da üç litreyi gördüm yüz kilometrede. Bu ölçümü yaparken de işte kadranda iki yazıyordu, üç yazıyordu, iki sekiz yazıyordu. Ona göre yapmıyorum. Bu Standartları belirtmenin de faydası var. Aynı benzinlikte, aynı pompada, aynı noktada, aynı yere kadar doldurup yüz kilometre yapıp tekrar aynı şartlarda yakıtı doldurduğumda elde ettiğim veri bu şekilde. üç litre bana nispeten biraz fazla geldi. Ha, bu fazla şöyle P C X ile kıyasladığımda, yoksa hani bir scooter olarak kıyasladığımda çok aşırı fazla değil. Bu arada ben bu testleri tabii ki bir ekonomik sürüş kaygısı içerisinde yapmıyorum. Böyle açıp gazlaya gazlaya gidiyorum. Bu bir de üç litre olmasının bir sebebi de otoyol kullanımım bu scooter'a çok fazla oldu. Çok fazla denk geldi. O yüzden birazcık fazla çıkmasının yakıt tüketiminin sebebi budur diye düşünüyorum. Biraz daha şehir içi kullanımlarda, işte düşük hızlarda bu yakıt tüketimi de düşecektir. Yalnız burada şöyle bir dipnot vereyim. Benim fark ettiğim anlık yakıt tüketimini de burada görebildiğim için şöyle bir nokta var. Şimdi bu gazı tam açıp böyle ivmelenmeyi beklerseniz, son sürate kadar gideyim derseniz biraz daha fazla yakıyor. Ama açtığınız gazı tam açık buysa birazcık kıstığınızda yine aynı sürati görüyorsunuz ama yakıt tüketimine etkisi oluyor. O yüzden tam böyle köküne kadar değil de birazcık kapatırsanız nispeten yakışınıza etkisi olacaktır. Fiyatına gelecek olursak da Kasım iki bin yirmi dört itibariyle S H yüz yirmi beşin fiyatı yüz altmış altı bin beş yüz T L. Bu kıyaslamaya çok girilen P C X'in fiyatı da Kasım iki bin yirmi dört itibariyle yüz elli beş bin yedi yüz elli T L. Arada on on bir bin lira gibi bir fiyat farkı var. Hem sorularda en çok gelen hem de bu scooter'la ilgili en çok sorular, sorulardan bir tanesi P C X yerine ben on bin lira daha verip neden bunu alayım? Onu ben bilemem. Ona ben karar veremem. Onu şu yüzden alın, bu yüzden alın, onu deme yetkisi bende değil. Benim işim bunu anlatmak. Artısıyla eksisiyle şusu var, busu yok, şusu iyi, busu kötü diye size anlatmak. O yüzden de hani o on bin lirayı verin ya da vermeyin, bunun cevabı bende değil. on bin liraya neler alıyorum derseniz işte bu disk frenidir. Genel parça kalitesinin, boya kalitesinin biraz daha iyi olmasıdır. Ya da şunu diyebilirsiniz. Ya P C X artık herkesin kullandığı bir scooter. Ben farklı tipte bir scooter'a binmek istiyorum. Herkes de olmasın. Kötü bir şey değil ama kuryelerin kullandığı scooter olmasın, farklı tipte bir şey olsun diyorsanız o zaman böyle bir alternatif var. Şunu bile diyor, diyor olabilirsiniz. P C X'in adında P var, ben onu almak istiyorum. Yine tercih sizin. Burada önemli olan onun da bunun da artısını eksisini bilip o fiyata göre kararı vermek. Onu da tabii ki siz yapacaksınız. Şöyle bir toparlayacak olursak, kime tavsiye ederim, kime etmem. Eğer bir performans beklentisiyle bu scooter'ı almak istiyorsanız pek tavsiye etmem. Çok yüksek performans, yani ivmelenme, son işte sürat, şu bu gazlama açısından çok yüksek performans vaat etmiyor. Ama sürüş zevki açısından gayet güzel bir scooter. Başlangıç için Kesinlikle tercih edilebilir. Hem güvenlik donanımları olsun, işte ön arka A B S olması, çekiş kontrolü olması sebebiyle yani başlangıçta da güzel bir seçenek olabilir. Fiyatı tabii ki size kalmış bir durum. Ben hem şehir içi kıvraklığı hem yol tutuşu kontrolü açısından S H'ı beğendim. İkinci bir scooter olarak da tercih edilebilir. Burada bir atlamak istemediğim bir diğer nokta da şu. Bazen şu da olabiliyor. Genelde sorular üzerinden gittim bu videoda. Çünkü akılda çok fazla soru var. Ya S H geldi de P C X kadar dayanıklı bir bloğu var mı? İşte bilmem ne kadar dayanıklı bir bloğu var mı? Tabii ki bunu bize zaman gösterecek ama burada da yine bir Honda kalitesi var. Belli bir çizgide gidiyor olması var. Yine belli standartları korumuş olacağını düşünüyorum. Tabii ki ben de bilmiyorum. Uzun süreli test etmek maalesef mümkün değil. Yani şöyle bir test yapamam size. S H'ı aldım, yüz altmış bin kilometre sonucunda motor bloğu hala sağlam. Maalesef ki böyle bir test mümkün değil. Bana hissettirdiği genel parça kalitesi, bloğun tepkileri, şasenin tepkileri, frenin tepkileri ben nispeten uzun ömürlü bir scooter olacağını düşünüyorum. Ki baktığınızda da Avrupa'daki versiyonları eskiden de günümüze kadar da insanların alıp böyle uzun yıllarca bindiği bir sıkıntı yaşamadığı scooterlar. Ama ben yine de size tabii ki alın bunu, güzel scooter'dır diye kefil olamam. Birazcık zaman gösterecek ama endişe edilecek bir durum olduğunu da pek düşünmüyorum açıkçası. Bir de soru cevaplara gelecek olursak Instagram'a attığım hikayeye sorulan sorulara cevap vereceğim. Siz de eğer takip ederseniz orada beklediğiniz bir motosiklet, scooter gelirse siz de soru sormayı unutmayın. Tabii ki Instagram'dan takip ederseniz de sevinirim. Cam konusunda iki soru var. Cam nasıl çok uzun duruyor denmiş. Cam varken nefes alabiliyor musun <laughs> denmiş. Evet, cam konusu birazcık <laughs> uzun uzun da anlattım ama hani biraz uzunca bir cam var. Bazen buğu bile yapabiliyor. Hani artık silecek mi takarsınız, içeri hava mı verdirtirsiniz, o biraz sıkıntılı. Dio gibi jant yamulma olayı oluyor mu çok merak ediyorum denmiş. Şimdi onu da test etmek çok mümkün değil. Hadi ben bunu alayım oradan oraya vurayım, işte kaldırımdan üç metre atlatayım, işte merdivenlerden indireyim gibi bir durum, öyle bir test yapmıyorum. O yüzden de hani nerede yamulur testi bende maalesef yok. Ama farklı bir jant kullanılmış. Böyle bir durumla da karşılaşılacağını zannetmiyorum. Aradaki çünkü fiyat farkı bayağı bir fazla. İlla ki burada da ekstra bir kalite farkı vardır diye düşünüyorum. Kaç kilogram denmiş? yüz otuz dört kilogram. Bu fiyatı hak eden bir özelliği var mı denmiş. Şimdi bu çok göreceli bir kavram. Ne neyi hak ediyor, neyi etmiyor, bunun kararını siz verebilirsiniz. Aradaki işte P C X'e nazaran on bin lira farkla neler aldığınızı zaten video boyunca anlattım. Yine o on bin liraya değer mi değmez mi? Yine sizin kararınız. P C X de o fiyata değer mi değmez mi?
Onu da bilemiyorum. O yüzden hani bunlar çok göreceli. O yorumu ben size bırakıyorum. Kendini kanıtlamış bir P C X varken neden bunu almalıyız ya da alabiliriz? Neden konusu sizde. Evet, P C X ülkemizde kendini kanıtladı ama bu scooter'da yıllarca, yani S H'ın farklı versiyonları yıllarca en çok satan ilk üçe girmiş scooter'lar. O yüzden hani burada da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum kendini kanıtlama konusunda. Bizim millet kırma konusunda başarılı olduğu için yani net abi bu kırılmaz diyemiyorum. Yani P C X'i kıran da var. Hani yağsız bırakırsanız kırılır hayvan. E bunu da yağsız bırakırsanız bu da kırılır. Ya da bakımları nasıl yaptınız? İçine ne yağ koydunuz? Ne yaptınız? Bunları bilemediğim için bir yorum yapamıyorum. Bu motosikleti kimler almalı, kimler almamalı? Az önce de bahsetmiştim. Kısaca özet geçeyim. Yeni başlayana olur. Çok yüksek performans takıntım yok. Ben işte A noktasından B noktasına gideceğim. Olur. Alışılmış tipte bir şey olmasın. Biraz daha farklı tipte bir scooter alayım. Olur. Ama ben gazlamalık bir scooter arıyorum. Olmaz. Yani ayaklarımı uzatmak istiyorum dediğiniz bir scooter arıyorsanız olmaz. Çok yüksek bagaj hacmi olsun diyorsanız olmaz. Ve bu şekilde. Instagram'dan gelen sorularda gördüğünüz gibi hem Instagram sorularını hem de e, yolda karşılaştığım insanların sorularını da cevaplayacak şekilde yapmaya çalıştım videoyu. Ben size videolar için çok emek sarf ediyorum. Lütfen abone olur musunuz diyemem. Bence siz gereğini yaparsınız. İnşaat başlayacak birazdan. Abi Suriye'de mi çektin diyecek olanlar gelmeden önce kapanışı yapalım. Artısıyla eksisiyle S H yüz yirmi beş böyleydi. Karar sizin. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.